Bugün uzun zamandır hayalini kurduğum Mısır yolculuğumun ilk günü. Öğle saatlerinde Kahire'ye varıyorum. Biraz para bozdurup kapı vizemi alıyorum. İnternet fiyatlarını kontrol ediyorum. Kapıda beni bekleyen aracıma doğru yola çıkıyorum.
You should waiting another video, next video to Egypt. You see a lot of nice things here in Egypt.
Dışarı çıktığım anda görüyorum ki beni bekleyen başka bir Mısır daha var. Küçük bir hoş geldin molası veriyoruz. Muhammed bana şeker kamışı suyu ikram ediyor. Biraz tereddüt etsem de içiyorum ve çok lezzetli. Şeker kamışı suyu. Yolda Kahire'nin ilk yüzüyle tanışıyorum. Yoğun trafik, korna sesleri, kalabalık sokaklar, her şey çok hızlı ve çok karmaşık. Mısır güzellikleri olduğu kadar zorlukları da olan bir ülke. Sürekli pazarlık, sürekli birileriyle göz göze gelme durumu. Gün batarken bir terasa çıkıyorum. Karşımda silüet halinde piramitler, aşağıda Giza'nın hareketli sokakları. Bir yanda bugünün kaosu, diğer yanda 4500 yıllık bir tarih. Ve ilk günün sonunda şunu hissediyorum. Bu yolculuk sıradan bir gezi olmayacak.